Fotoğraflarımı yırtıp atıyorum tek tek. Ve ben bütün yapraklarımı döküyorken şimdi Eylül diyorsun. Tam da orada başlıyor ayrılık. Semiha KABAKÇIOĞLU, Ahmet Telli'den Ayrılık Ayracı adlı şiirini okuyacak.
Kim derdi ki seninle bir gün ayrılacağız? Geçip giden yılların ardından bakacağız. Kim derdi ki bir tanem gün gelip bıkacağız? Ben ve yenik yüreğim yalnız mı kalacağız?
Bütün ayraçları kaldırdın. Ama unuttuğun bir şey vardı yine de. Çiçekleri sulamadın. Gökyüzü sarardı o zaman. Bulutlar kirlendi. Ve ne kadar az konuşur olduk gün boyu. Birden ayrımsadık ki ayrılık orada başlıyor. Tam da susuşların birbirine eklendiği yerde. Ezberlenecek hiçbir şey yok bu dünyada. Kirletilmemiş bir bulut bile yok artık. Böyle diyorsun her yolculuğa çıkışımda. Yaşadığım kentte sana benziyor gitgide. Ne zaman dönmeyi düşünsem yangın çıkıyor. Ya da erteliyorum biletimi son anda. Uzun bir sessizlik oluyorsun dağlara baksam. Karşılıksız mektuplar kadar burkuluyor kalbim. Yazdığım şiirler de canımı sıkıyor artık. Fotoğraflarımı yırtıp atıyorum tek tek. Üşüyünce ağlıyorsun yalnızım dememek için. Uçaklar, gemiler, trenler çiziyorsun duvarlara. Kendine bir deniz bul artık, bir de rüzgar. Parçalanacağım bir uçurum bu, bu dünyada. Tek tutkun o kenti bırakıp gelmek olmalı. Ve gelirken havaya uçurmak Bindiğin otobüsü. Birden ayrımsadık ki ayrılık orada başlıyor. Tam da çiçeklerin sulanmadığı yerde. Konuşacak bir şeyler bulamıyorsak gün boyu, derim ki ayrılık gündemdedir ne yapılsa. Ve sen bütün ayraçları kaldırdığını sanmıştın. Ama unutmuşsun yine de ayrılık ayracını.
Böyle ayrılık olmaz, böyle yalnız kalınmaz, böyle ayrılık olmaz, böyle yalnız yaşanmaz. Hani verdiğin sözler, hani ellerin nerede? Hani huzur buldum, deniz gözlerin nerede? Hani sen hep benimdin, şimdi neredesin, nerede? Hani verdiğin sözler, hani ellerin nerede? Hani huzur buldum, deniz gözlerin nerede? Hani sen hep benimdin, şimdi neredesin, nerede?